Sabahtan beri kadının mahallesinde geziniyorum. Nadia Hanım'ın kaçırıldığını gören yok. Kadının bilinen bir düşmanı da yok.
Daha fenası nasıl bir arabaya bindiğini veya kiminle buluştuğunu gören de yok.
Başkomiserim, plaka da yok maalesef. Kamera kayıtları istediğimizi vermiyor.
Siz baya baya elimizde kanıt yok diyorsunuz yani, öyle mi? Böyle olmaz arkadaşlar. Olmaz yani. Elinizde bir şey yoksa masaya hiç gelmeseydiniz.
Kesin olarak bildiğimiz kadının evine birilerinin göz koyduğu.
Köşkü elinden almak için birileri oyun oynuyor sanırım.
Aferin size. Bravo. Çok güzel akıl yürütüyorsunuz. Ama elinizde ne bir delil var ne bir şüpheli. Yaşlı ve aciz bir kadının hayatı söz konusu. Ve o kadının tek umudu biziz. Kafanızı toplayın ve bir şeyler bulun arkadaşlar. Cemal nerede?
Mahallede araştırmaya devam ediyor.
Siz de gidin hadi.
Baş.
Baş üstüne.